I am afraid of the dark. No one to talk to, only my thoughts to live with. My mind.
Evet arkadaşlar, bu Hammer of God Türkiye'de biraz zor bulunur. Yani ben Türkiye'de almadım gerçi, yurt dışından aldım. Bana gelmesi 1,5 ay oldu. Yani 1,5 ay içerisinde yurt dışından temin ettim, geldi. Eş dosttan Allah razı olsun. Furkan diye bir arkadaşımız var. Müteşekkirim ona. Desteğinden dolayı çok teşekkürler. Yani kullanımı çok basittir. Şu bildiğimiz her cihaza benzemiyor bu. Diğer bildiğiniz piyasadaki cihazlardan kat kat daha güçlü, daha da verimli. Öyle diyeyim. Herkes bunu yani nefesi yetmeyen içemez bunu. Ama şu da var. Herkes içer ama cihazın da anasını bellersin. Cihaz çok kibar, çok şık bir şekilde yani biraz ağırdır. 4 pilli. Şöyle 4 pil takılıyor. Pillerini de göstereyim sizlere. Şöyle 4 tane pil. Bunu şimdi şöyle takıyoruz. Eksiler buraya. Eksi. Eksi. Artı, artı. Şöyle pilimizi takıyoruz. Taktıktan sonra makinenin güçlü ve basınçlı bir şekilde olduğu için şimdi bunu mesela içerken içebildiğiniz, yani çekebildiğiniz kadar basılı tutacaksınız. Yoksa içindeki telleri yakarsınız ya da pamuğu yakarsın. Yanık kokusu gelir sana. Ama kullanımını bilirsen, alışırsan zamanla tabii ki bozmasan makineyi, güzel bir şekilde kullanırsan, yani kullanırsan çok güzel bir cihaz. Herkese tavsiye ederim diyeceğim ama herkes içemez bunu. Ve inşallah da herkes içer. Başlıyoruz. İçebildiğiniz kadar basılı tutacaksınız.